Evet, Roadcraft'ın ikinci bölümünün üçüncü kısmıyla tekrardan karşınızdayız. Ben Zima. Bunları YouTube'dan, TikTok'tan ve Instagram'dan izleyebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Vinç'imizle etrafı temizliyorduk. Ama bu küçük boruları tek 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 taşımak yerine bu şekilde kadrajdan görevin belirlediği noktadan çıkarıyoruz. Diğer türlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Rehber çekiyoruz. Birazcık daha açıkçası hani seri olsun istiyoruz. İnsanların çok vaktini almak istemiyoruz. Görevlerin ta nasıl yapıldığını göstermek istiyoruz sadece. Şuradaki boruları da bir ittirmeyi deneyeceğim. Çünkü çok fazla var. Şöyle sağ tarafa çekmem yeterli olacaktır. Bakıyorum, evet, vinçimiz bu konuda gayet güçlü bir vinç. Hiç affetmeden malzemeleri yoldan çekebiliyor. Biz de bunun nimetlerinden yararlanıyoruz. Harika. Gerçek hayatta böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Vinç operatörü bunları tek tek sürüklemek yerine ittire ittire götürüyormuş. Muhtemelen adamın son işi olacaktır. Şunları da şöyle görev alanından çıkaralım. Orada kağıt gibi de değil. Yani bir konteyneri aracımız itebiliyor ama üç dört tane olduğu zaman çokça da zorlanıyoruz. Yani o konuda çok böyle gerçek dışı gibi de durmuyor. Hemen şurayı da temizleyeceğiz. Görevi kabul etti ama bu yola ihtiyacımız var. O yüzden şey yapamayız arkadaşlar. Hani riske atamıyoruz. İyice attık. Çok güzel. Evet. Vinçimizi şöyle bir köşeye aldık. Şimdi görevin üçüncü aşamasına geçiyoruz. Rota belirleme aşaması. Rota çizmeye başla dedik. Şimdi bizim malzemelerimiz buradan yola çıkacak. Bunu yaparken şuna çok dikkat edin. Yakın çizin çünkü araçlar tam olarak rotayı takip ediyor. Yani öyle genel itibariyle değil. O yüzden küçük bir taşın üzerinden geçirdiyseniz bile rotanızı o taşın üzerinden geçmeye çalışıyorlar. Bu da çok hoş olmuyor.
Bakalım. iki üç tane küçük odun görüyorum ama sorun çok mu dolandırdık? Yani normal yerden de getirebilirmişiz ama sorun olmaz. Jipimle ben de eşlik ederim bunlara. Yani en azından önden giderim. Şöyle yine küçük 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 küçük. Evet, şimdi asfalt yola girdik. Sağa solu taşlı. Buraya daha dikkat etmemiz gerekiyor. Mümkün mertebe yolun tam ortasından alın. Yoksa gidip sağdaki soldaki taşlara çarpıyorlar ve ondan sonra bu görevi geçemiyoruz. Tekrar rota çizmemiz gerekiyor. Tekrar en baştan kalkıyorlar. Evet, şu taşları almamız lazım. Bu taşları çok hızlı bir şekilde almamız lazım. Hemen kepçemize bu taşlara odaklanalım. Buralar daha düz. Daha normal düz rotalar çekebilirsiniz. Küçük kum tepeleri sorun yaratmıyor arkadaşlar. Böyle haritada biraz büyük duruyor ama aslında onlar ufacık fiçicikler. Şöyle. Rotayı çizdik. Araç yolla diyelim. Durun. Durun. Çabuk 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 çabuk. Şimdi aracımız şuradan yola çıkıyorlar. İlk aracımız geliyor. Birazdan onları daha detaylı göstereceğim. Ama şu an yapmam gereken şu yoldaki şeyleri çekmek. Şu büyük kayaları çekmek, yoksa işimiz yaş. Hemen kepçemize beraber olaya dalıyoruz. Güzel, hepsini tek seferde aldık. O yüzden çok sağ sol yapmadan küçük adımlar ile taşları mümkün mertebe uzaklaştırıyorum. Şu ufak, ah, bunun cidden kontrolü zor arkadaşlar. Oynadığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Bu benim beceriksizliğim değil tek başına. Oyunun bir simülasyon olarak gerçekçiliğini gösteriyor bizlere.
Yapacak hiçbir şey yok. Hızlı bir şekilde yoldan çekilmemiz gerekiyor. Çekilmemiz gerekiyor. Harika, harika, harika. Çok güzel. İlk aracımız geçti. Hemen şu şekilde aracımıza geçiş yapalım. Bunlar e, kum fırtınasından sonra bozulan yoldaki araçlar ve fabrikaları onarmak üzere bizim açtığımız yolda, bizim asfalt döktüğümüz yolda, rotasını çizdiğimiz, taşlarını temizlediğimiz yolda fabrikaya doğru ilerliyorlar. Bu görev yapınca da insan böyle bir gururlanıyor. Ne mutlu bize falan. Arkada başka cihazlarda, başka araçlarda geliyor. Çizdiğim rotayı bahsettiğim gibi harfiyen takip ediyorlar. Şu ufak tefek taşlar sorun yaratmıyor arkadaşlar ki bunları da e, bize verdikleri dozerle kaldırmak imkansız. Daha şu alttan bıçaklı kar küreme yol açma noktası kullanılan dozerler gerekecektir ve eminim ki vardır. doksan derece bir dönüş yapmıştık. Evet. Harika. Ve ilk aracımız fabrikaya giriş yapıyor. İkinci aracımız da geldi. Arkadaşlar üçüncü aracımız da şurada. Onu da gösterelim. O da giriş yapınca görevimiz bitecek. Evet. İkinci bölüm, ikinci görev bu şekilde. İlk göreve daha göre çok daha erken bitirdik. Normalde daha zor olması gerekiyordu. Şimdi bu haritada birazdan kum fırtınası geliyor. Ne yapabilirsiniz? Yani şurada bir aracımız daha geliyormuş. Bir yandan, aynen. Bir yandan evet, bir dakikamız kadar var. Yolumuzu çizmiştik. Son kalan araçlarımız da geliyor. Tabi bu sırada çok da güzel bir kum fırtınası başlamış oluyor. Oyunun bu tarz e, doğal afetler, doğal yağış olaylarıyla beraber haritanın değişmesini çok güzel yapmışlar. Yağmur yağdıkça yerlere döktüğümüz kumlar açılıyor. Kum fırtınası yollarımızı ufak çapta kapatıyor. Ondan sonra yağmur yağdıkça kumlar çamur oluyor gibi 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 çok güzel gerçeklik detayları eklemişler. Şu an mesela kum fırtınası benim görüntü ayarlarım çekimden dolayı orta düşük seviyesinde olmasına rağmen e, gayet tatmin edici bir görüntü sunuyor. Sesleri de duyuyorsunuz.
Telsiz sesleri falan olsun, gayet hoş. Evet, Roadcraft'ın ikinci kısmı, ikinci bölümü, Roadcraft Demo'nun ikinci bölümü. Bu şekilde üçüncü bölümü tek başına oynanmayacak bir bölüm. Ee, değerli arkadaşlarım Joker ve He'den rica edeceğim ve onlarla beraber çekmeye çalışacağım. Üçüncü videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.